Adres Atakent Evleri. B tipi üç artı bir. beş blok üç yüz doksan bir daire var sitede. En alçak blok on üç katlı, en yüksek blok yirmi üç katlı. Her dairenin kendine ait otopark alanı mevcut. Dairemiz B tipi üç artı bir, yüz kırk yedi brüt, doksan dört neti var dairenin. Adres Atakent'te bütün dairelerde yangın springi, duman dedektörü hepsinde mevcuttur. Bütün daireler balkonludur. bir artı bir hiç yoktur. Sadece personel daireleri bir artı bir olarak tasarlanmıştır. Bütün daireler balkonlu. Dairemizin doksan dört neti var. üç artı bir B tipi. Salon yirmi üç metrekare. Bu dairemiz klimalı. Klima ve cam balkon onlar isteğe bağlı. Bütün camları basit saslıdır. iki bin yirmi birde satış ofisi tamamen Adres Atakent'ten çıkmıştır. Hemen Avrupa Konutları üç, Kalp Hastanesi ve belediyenin hemen yanı başında Adres Atakent'in açık adresi. Sitenin altında File Market, Happy Market, A yüz bir, Koçtaş mevcut. Kırtasiyesi, kasabı, eczanesi, kuaförü, lokanta, restoranı ile beraber hepsi sitenin altındaki ticari yerlerdeki kiracılar, kimisi mal sahibi. Bütün dairelerde Beko bulaşık makinesi, Beko fırın, ocak ve aspiratör mevcut. Tüm dairelerin balkonu var. Laminat desenli kale budur. Fayans. Adres Atakent'in hemen alt tarafında üç tane okul bulunur. Bir tanesi yurt, bir tanesi Oğuz Kağan Koleji, bir tanesi de El Cezire International yabancı bir kolej. Onun için ikinci elde çok popüler bir site.
üç yüz doksan bir dairenin yarısı yabancıların, yarısı Türklerin. Türklerin ve yabancıların yarısı oturuyor. Yani iki yüz tane daire yabancınınsa bu iki yüz tanenin yüz tanesi oturuyor. Geri kalan hep kiraya vermişler. Ya da yabancılar hiç kiraya vermezler. Ya kiraya veriyorlar ya da hiç vermiyorlar. Kendileri oturmuyorsa oturmuyor. Genelde Türkler daha çok ağırlıkta. Bütün dairelerin çamaşır odası var Adres Atakent'te. doksan dört net, yüz kırk yedi brüt dairemiz. Yine fayanslar laminat desenli. Fayans yerler laminat desenli. Yine ikinci çocuk odası. Tüm odalarda birer petek var. Tüm odaların camları vasistaslı. Üstten havalandırmalı. Tüm odalarda duman dedektörü mevcut. Kapıları hafeladır. Birinci kalite malzeme kullanılmıştır. Ebeveyn banyosu. Her şey faal olarak çalışmaktadır. Yine kalebudur desenli. Kalebudurlarımız laminat desenlidir. Gömme rezervuar. Duvardan klozetimiz birinci kalite. Havlu panlarımız var yine. Armatürlerimiz kale marka. Normalde orijinal renk sitenin kum bejidir.
Yatak odalarında böyle bir girintisi vardır. Yatak buradan ayak ucuna doğru bu şekilde, başucu bu tarafa geliyor, ayak ucu bu şekilde uzatılıyor. Yatak odası gardırobı da buradan bu şekilde uzatılıyor. üç metredir buradan orası sağ taraf. Karşıya da tekli berjer veyahut da ayna koyuluyor buraya da. Küçükçekmece Halkalı'da Atakent Mahallesi'nin sınırında Halkalı Merkez ve Atakent Mahallesi diye geçiyor. Küçükçekmece Belediyesi ile yan yana. Belediye Halkalı Merkez Mahallesi'nde kalıyor. Hemen Laleşehir arkamızda, ön tarafımızda Avrupa Konutları üç, alt tarafımızda TOKİ, Manolya sitesi ve İstanbul Eroğlu Lanç iki sitesi mevcut. Hemen karşımızda Avrupa Konutları Ortaokulu ve Anaokulu var. Bir kilometre yine sağ tarafımızda Avrupa üçün altında İlköğretim Okulu, Şehit Er Yılmaz Özdemir İlköğretim Okulu mevcut. Yine sitenin alt tarafında, sağ tarafında da Halk Pazarı var. Halk Pazarı'nın yanında da e, Cemil Mutlu Ortaokulu var. Bu şemsiyeli, beyaz şemsiyeli olan yer pazar günleri kurulan halk pazarı. Bunun hemen onun arkasında da ortaokul var. Onun altında İmam Hatip var. Sitenin konumu lokasyonu çok kıymetli bir yerde. Kanuni Sultan Süleyman Hastanesi hemen bu Temu İstanbul'un arka tarafında kalıyor. Bizim sol tarafımızda Acıbadem Hastanesi ve Mehmet Akif Ersoy Kalp Damar Hastanesi mevcut. Buradan Avrupa Konutları üçte karşımız. Site butik bir site. beş blok üç yüz doksan bir daire var. Bir tane basketbol sahamız, iki tane de üç on yaş arası çocuk parkımız mevcut. Aidatların içinde kapalı havuz, fitness, saunası, spası, hamamı hepsi aidatın içindedir. Sitenin hemen üst tarafında da Avrupa Konutları Ortaokulu'nun arkasında da Sabahattin Zaim Üniversitesi kampüsü mevcut. Bu Avrupa Konutları üçün arkasında da Acıbadem Hastanesi var. Dairede çıta çalışması yapılmış. Normalde orijinalde öyle bir şey yok.
Bir katta dört daire var. B tiplerinde. üç tane asansörü var. Bir de ekstradan yük asansörü var. iki tane acil merdiven çıkışı var ve çöp odası var sitenin.